Yani <laughs> klibi çekince gelecek işte ama klibi ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. Belki çok küçük bir ihtimal ruhsal sağlığım bozulup sikerim artık klibini de şusunu da busunu da deyip direkt audio atma ihtimalim de var. O ihtimalle değerlendiririz beraber.
Arkanda birinin olması sana bir destek oldu. O yüzden sen de.
Arkamda aslında arkamda da değillerdi. Yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
Ama öyle zannettin sen. Estağfurullah.
Hayda. Avustralya'da bir Türk Prime ile 3. ayını kutlamış. Efe Uygaç Avustralya bayi geldi. Efe başta seni ve chat'i hepinizi seviyorum demiş. Hoş geldin. Avustralya'da bir Türk. Efe Uygaç chat'inin tek Avustralya şubesi aramızda. Hoş geldin abi. 3. ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına.
Yapacak bak. Bak delireceğim, bu kedi niye ters duruyor bak. Bak. Ya ananı sikeyim. Niye ters duruyor?
Amına koyayım. Siri anlamadı beni. Bak Siri anlamadı beni. Televizyon açıldı. I am listening diyor televizyon. Televizyon I am listening diyor. Sen neyi listeningse amına koyayım bu da. <laughs> Kendini böyle muhabbet edeceğiz falan tribine soktu ben bir an Siri ile konuşunca. Dur bakayım şuradan bir şokolade yiyelim.
Duruyor bak. Bak. Ya ananı sikeyim.
<laughs> Ya kurbağalar çok korkunç hayvanlar değil mi? Ben kurbağalardan çok korkuyorum. Kafanı kediye göre hareket ettirince çok iyi oluyor. Denesene abi. Nasıl yani? Oha! Oha! Oğlum çok iyi oluyor. <laughs> Deneyin lütfen deneyin. Aga be.
<laughs> Ne alaka? Ne alaka, ne gerek var? Yalnız sürekli dayağı yiyen, dayağı atandan çok daha büyük bir dansçı. Bunu da gözden kaçırmayın yani bu dansı yargılarken. Bir şey söyleyeceğim. Bu görüntüyü bilmeyen var mı aranızda? Yani gerçekten Cennet Mahallesi'nin ne kadar eski olduğunu hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Çok eski değildi bence. Herkes biliyordur yani şu an buradaki. <laughs> Bir an şey gibi olmadım mı? Sürekli fav kasmaya çalışan Twitter sayfaları var ya. Mesela şu görüntüyü atıp bir şey yazıyor aşağıya. E bunu hatırlamayan da yoktur herhalde. Veya şey, sarışınlar fav, esmerler fav, kumrallar da fav. Bir sonraki tweette bu. Anıl kademe 1 ile 5. ayını kutlamış. E gel demiş. Anıl 5. ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. Kurmanç Dizan bir tane Insta şeysi atmış ama Insta açık değil ki ya. Göremiyoruz kanka. Bir görüntü olarak atsana onu print screen olarak. Fanfinifos fena değiller gibi ne dersin demiş. Video kullanılamıyor kanka senin de. Vallahi ikinizin de şansına. Hadi buyur. Ya bu videoda bir sabit ses istiyorum ya.
Pek bilgim yoktu açıkçası. Hani kapalı mı açık mıydı bilmiyordum ama
Daha önce müze olarak kullanılıyordu. Şimdi cami.
ibadete mi açıldı?
Evet, şimdi cami olacak.
Güzel. Gideriz ya bir cuma namaz kılmaya.
Peki bu sizi mutlu etti sizi.
Sevindim. İnançlı biriyim ben ama dış görünüş olarak çok yargılıyorlar. Bir şey demiyorum artık, alıştım yani.
Peki bu sizin oy verme davranışınızı etkiler mi?
Arkadaşım da keza öyleydi. Siyasi görüşüm yok.
Peki.
Dini görüşüm var ama siyasi görüşüm.
Bu zil sesinden nefret ediyorum. Ama en çok neyden nefret ediyorum biliyor musunuz? Bak. Veriyorum.
Diririp diririp.
1.5'a kurdum. 1.5'da ötecek.
Ekber geliyor abi.
Evet, şimdi dolgunuz tamamlandı. Bir yüksekliğiniz var mı diye bakacağız. Bir kağıt sırtı.
Bunu izledik baba. Ya dayı sen neyin peşindesin şimdi ya? Bir yerin bir yerin gözükecek.
Kanka ağır kanser bu ama.
Ha siktir, rüyaymış.
İşte buna, bu sese katlanamıyorum. Sabahları böyle uyanıyorum.
Gerçekten alarm kullanıyor musun?
Nasıl uyanacağım Esra?
Emre uyandırıyordu ya normalde.
Hani taşındılar ya.
Ben Emre ile aynı evde mi kalıyorum?
Artık değil, önceden dedim.
Önceden alarm yine kullanıyordum. Ama yine Emre uyandırıyordu. Madem nefret ediyorsun neden alarmları bu sesle kuruyorsun be adam?
Nefret ettiği için olabilir mi?
Değiştirmeye üşeniyorum. Ve yok, nefret ettiğim için değil ya. Cidden hiç hiç katlanamıyorum.
Benim öyle.
Komutan Logar abi iyi yayınlar, müsait olunca şuna bak da yatacağım, seviliyorsun. Ha, buna bakmamı bekliyorsun yani uyumak için, o derece önemli bir video. Bakayım abi. Kanka Allah rızası için bak, yarak marak çıkmasın ne olur ya.
<chuckles>
Sperm dökmenin sonuçları.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Şaka değil mi?
Abi onlar kurbağa yavrusu.
Evet, iribaş bunlar.
Hassiktir.
Evet.
Harbi mi İlkan?
Evet, iribaş bunlar abi. Abi saçmalamayın ya. Bunları gerçekten sperm sanıyorsunuz. İlkan biraz daha anlat.
Efendim abi şimdi bunlar kurbağanın doğurduğu yavrular.
Evet. Evet. Ne yani bunlar İlkan?
Bunlar böyle. Baş. Ne baş?
Ne? İribaş değil mi İlkan?
Evet abi.
Evet. Arkadaşlar bak bir daha öyle İlkan'a sormadan yanlış yanlış videolar yüklemeyin. Vallahi deler ha. Zenci. Kademe 1 ile 3. ayını kutlamış. Uyandırma servisi alo demiş kankam. 3. ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. Ya amk spermi gözle göremezsin ki neyin kafası demiş King Selim chatte.
Helal olsun be.
King Selim'e de bir teşekkür edelim de.
IQ 500.
Çünkü
Selim de bilgili galiba.
bilinçlendirmek lazım abi. Halkı bilinçlendireceksin.
Ne? Gece gece.
Ben niye bu videoya bastım ya?
Maskenizi neden ağzınızda değil de başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Kıvıramamış sanki.
4 tane silgim var.
Ya bu kadar silgiyi ne yapacaksın sen?
Sana ne?
Ne?
Ben
O bir babanın kızından ilk sana ne yediği an. Değil mi? Ne kadar acıdır o abi için.
Cevap 4. Anladın mı?
Ne oldu ki ben anlamadım.
Cevap 4. Anladın mı?
Ne oldu orada, ses gidiyor. Ne var orada? Bütün komikliği kaçtı kişinin bunun. Simge İnce 8 kademe 1 ile ikinci ayını kutlamış bu arada. Simge ikinci ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. E tamam, o onu koymayacaksa neden koymuş ki bunu videoya? Ya gerçekten çok ayıp bu arada.
Gerçekten izlediğim sayılı komik olmayan <laughs> videolardan biriydi bu arada. Yani dayanamadım bu videoya. Abi devam ediyor mu ha? Abi şakalaşılacak hayvan var, şakalaşılmayacak hayvan var. Yani aslana bu şakayı ne kadar büyük bu arada amına koyayım, baksana. Oha, yapın, yapın.
Çok iyi bu arada.
Bu bardak
Oğlum tam oluyor lan. Çok keyifli. Böyle videoları seviyorum. İzleyene de küçük oyunlar oynattıran oyunları seviyorum.
konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda
Bırakın lan beni ibneler.
Bu sineği sen mi öldürdün Yiğit? Yazık değil mi sineğe? Annesi babası yok mu onun? Ne olacak şimdi? Yetim mi kaldı bu? Yazık değil mi bu?
Sorry, Karimo. I'm sorry. Shut up! What? Shut the fudge up! What? Shut up! I'm sorry. I'm sorry. Why you telling your mom? Shut I'm sorry. Up. I'm sorry. Okay, I'm sorry. I swear I'm sorry.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo di tetto, tiro!
Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Aa.
Gel.
Çocuk altına sıçtı korkudan bu arada. Bu demin shut up dediği kadın değil mi?
Evet.
What are you doing? Are you trying to burn the house down? Gary! No!
Bir şey söyleyeceğim. Normal sonradan gözlerinin rengi koyu oluyor değil mi bazen bebeklerin? Ben yanlış bilmiyorum.
Evet.
Hani renkli gözlü aynen böyle doğup sonradan değişiyor. Hepsinde mi öyle oluyor yoksa renksiz doğan bebekte var mı?
Ben duymamıştım hiç daha önce.
Renksiz doğan da var. Yok çok var ya şey böyle deminki çocuk gibi böyle masmavi gözlü doğup ondan sonra gözü kahverengiye siyaha falan dönen.
Renksiz.
Anladın mı? Aa, az önce attığım link açılmadı da YouTube'a Electrobots yazınca ilk video bakabilirsin. Video durduk yere seri aç yap, inanılmaz iyi. Ne bu?